on bir Mart iki bin yirmi iki Erdem Atay, Veryansın T V. bin dokuz yüz yirmi bir. Altılı mutabakatı kimler yazdı bir bilseniz başlıklı yazıma toplumun ilgi gösterip tek bir siyasi parti yetkilisinin tek cümle etmemesinin anlamı ne olabilir sizce? Metnin Demokratik Gelişim Enstitüsü adlı İngiliz merkezli kuruluş tarafından iki bin yirmi bir yılında hazırlanan ve geçen ay masaya yatırılan anayasa çalışmasıyla olan tıpatıp benzerliğini gördük. Benzerlik bu enstitünün yazdıklarıyla da sınırlı değil. Bir başka benzerlik de Denge Denetleme Ağı adı verilen bir kuruluşun hazırladığı güçlendirilmiş parlamenter sistem raporunda da görebiliyorsunuz. Bu kuruluş altı partinin toplanmasından önce bu altı partiyi tek tek gezerek hazırladıkları raporu sundular. Sundukları raporu internetten bulabilirsiniz. Altılı Masa'nın mutabakat metniyle siz de karşılaştırabilirsiniz. Peki bu kuruluş neyin nesi? Sürekli anayasa çalışmaları yapan Denge Denetleme Ağı yurt dışı destekli bir kuruluş. Kuruluşa İstanbul Politikalar Merkezi, Birleşik Krallık Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Komisyonu Sivil Düşün Programı, Alman Marshall Vakfı, Hollanda Kraliyeti tarafından büyük bir fon aktarımı yapıldığı biliniyor. Yani bambaşka ülkeler Türkiye'de yeni anayasa çalışması yapsın diye bu kuruluşa para yağdırıyor. Ne kadar iyiler. Ama ben bununla ilgilenmeyeceğim. Altılı Masa'nın mutabakat metninin adı Güçlendirilmiş Parlamenter Sistem. Başlığa bakınca metin bir sistemi anlatıyor ama metnin içine girince bunun bir anayasa taslağı olduğunu hemen anlıyorsunuz. Zaten yorumlar da genel olarak böyle. Bu kısa metinde dikkat çeken bir ifade vardı. İşte o ifadeden yola çıkacağız. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın nispeten kapsayıcılığının peşinden kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, sonraki anayasalarında daha dar kalıplara girmiştir. İfade bu. Çok da kritik. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın dışında daha sonra yapılan anayasaların kapsayıcı olmadığını anlatıyor. Bu vurgunun neden yapıldığını geçen yazımızda belirtmiştik. Burada belirteceğimiz ise bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na yapılan vurguların daha öncelerden kimler tarafından yapıldığı üzerine olacak. Yeni anayasa ve sivil anayasa sözünü şu on beş yılda hiç duymadığımız kadar duyduk. O kadar çok metin yazıldı ki her şey birbirine girdi. Kim neyi diyor hepsi unutuldu. Şimdi hatırlatma zamanı.
Değerli okuyucular, Altılı Masa'nın metnindeki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası boşuna yazılmadı. Önce şunu hatırlatalım. bin dokuz yüz yirmi bir vurgusunu Türkiye'de ilk yapan kişi P K K lideri Abdullah Öcalan'dı. Kendisinin yazdığı Demokratik Özerklik Teorisine göre bir çözüm üretilmesi gerekiyordu. Özgür Kürdistan Devleti yerine en doğru çözümün demokratik özerklik olduğunu, yani Türkiye için bir özerk yapı olması gerektiğini söylemeye başlamıştı. Sözde teorisini bir zemine oturtmuştu ve kapsayıcı olacaktı. İşte o kapsayıcılığı bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda buldu. Uzun yıllar bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası üzerinde çalıştı. Kürt sorunu başta olmak üzere Türkiye'nin yaşadığı sorunları çözmesi için bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın günümüze uyarlanması gerekir. Biz demokratik özerklik konusunda bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı referans alıyoruz, diyecekti. FETÖ'nün yargıyı ele geçirdiği iki bin ondaki anayasa görüşmelerinin yapıldığı süreçte de şu ifadeleri kullanacaktı. bin dokuz yüz on altı yirmi sürecinden sonra bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası oluştu. Bu anayasanın daha sonra netleştirilip demokratikleştirilmesi beklenirken bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile bu anayasadan tamamen Kürtlerin inkarı vardır. Daha oligarşik ve bürokratik bir anayasa haline getirildi. Şimdi de A K P Anayasası haline getiriliyor. Ben bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı yeniden güncelleyelim diyorum. P K K lideri bu kapsayıcılık çerçevesinde demokratik ulus inşası yaptıklarını yazacaktı. on iki Aralık iki bin on. İşte bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası vurgusunu iki binli yılların başında ilk yapan kişilerden biriydi Öcalan. Birkaç yıl sonra da benzer sözü dönemin Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'den duyacaktık. Gül'e göre de Türkiye'nin en özgürlükçü anayasası bin dokuz yüz yirmi bir'di. Öcalan'ın bu çağrısı H D P'nin eski adı Demokratik Toplum Partisi'nin Ekim iki bin yedi kongresine damga vuracak ve kongrenin sonuç bildirgesine bu ifade eklenecekti. Türkiye'lilik üst kimliğiyle vatandaşlığın ele alınmasının savunulduğu bildirgede altılı masaya çok benzer şu ifadeler kullanılacaktı. Farklı kimlik ve kültürler kendi farklılıklarını anayasal güvence içerisinde koruyup geliştirdikleri bu sistemle daha özgür bir ortama kavuşacaklardır. Aslında bin dokuz yüz yirmilerde kabul edilmiş olan bu esaslar bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda da yer almış, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile ortadan kaldırılmıştır. P K K'nın siyasi kolunun parti programlarına da giren bu tanımlama üzerinden çok fazla raporlar ortaya saçılacaktı.
Makaleler yazılacak, görüşler belirtilecekti. Onlardan biri de Murat Belge'nin başkanlığını yaptığı, Osman Kavala'nın yönetiminde olduğu, yurt dışından fonlanan ve Kürt sorunu için Barış İnisiyatifi'nin parçası olarak bilinen Helsinki Yurttaşlık Derneği'ydi. Dernek tarafından hazırlanan derginin Demokratik Özerklik Üzerine başlıklı Mesut Yeğen tarafından Ağustos iki bin on birde hazırlanan makalesinde Öcalan'ın tutumu anlatılıyordu. Öcalan demokratik özerkliği tartışırken sık sık vilayetleri özerk idari birimler olarak tanımlayan bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na referans vermekle beraber gene aynı sıklıkla özerk Kürdistan'dan da bahsediyor. Yerel ve özerk ekonomiden de. D T K metninin başlığı ise malum. Demokratik Özerk Kürdistan modeli taslağı. Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası dönemin şartları gereği muhtariyet yani özerklik veriyordu. Bunu da eyalet kapsamında değil, vilayet kapsamında sunuyordu. Öcalan'ın tutunduğu birinci dal buydu. İkincisi zaten bir millet tanımının olmamasıydı. H D P'ye görev verilmişti. Sürekli bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası üzerinde kapsayıcılık vurgusu yapılacaktı. Tutuklu bulunan eski eş başkan Figen Yüksekdağ da Temmuz iki bin on dokuzda bu vurguyu yapanlardan biri olacaktı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın üçüncü maddesi on birinci fıkrasında özerklik, kendi kendisini idare eden, bu güce sahip olan idari güçler olarak tanımlanır diyecek ve bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası üzerinden yeni bir anayasanın inşasını isteyecekti. Hatip Dicle de daha geçen ay Almanya'nın başkenti Berlin'de bir konferansta bin dokuz yüz yirmi bir vurgusu yapacaktı. Ama asıl vurgu H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'dan tam da C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmesinin hemen ardından geldi. Sancar, C H P lideriyle beş Şubat iki bin yirmi birde parlamenter sisteme dönüşte bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ilham alınabilir demişti. Bu çok anlamlıydı. Zira altılı parti olarak parlamenter sistem konusunda konuşulmaya henüz başlanmıştı. Mithat Sancar'ın dileği de bugün olmuş oldu. İşte Sancar'ın bu çıkışı yaptığı sıralarda Cumhurbaşkanlığı bünyesinde de bir anayasa çalışması başladığı ilan edilmişti. Bakın, tarih iki bin yirmi bir, yani geçen yıl. Çalışmayı yapanlar hummalı bir çalışma içerisinde olduklarını belirtiyorlar. SETA'da toplantılar yapılıyor, raporlar hazırlanıyordu. Bu konuşmalarda da bin dokuz yüz yirmi bir vurgusu yapıldı. İşte tam o sırada dönemin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül çıktı ve aynen şunları söyledi.
Bugün bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın ruhuyla yine Cumhuriyetimiz ikinci yüzyılına girerken yeni bir toplumsal sözleşmeyi yine Gazi Meclisimizin iradesiyle, milletimizin iradesiyle yeni anayasayla taçlanacağına olan inancımız tamdır. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türkiye'de yaşayan herkesin, her düşüncenin, her inancın, her anlayışın yansıdığı bir toplumsal sözleşme metinidir. A K P ile H D P pişti olmuştu. Açıklamadan on iki gün sonra yirmi Şubat iki bin yirmi birde FETÖ şaibeli A K P Grup Başkan Vekili Cahit Özkan kameralar karşısına çıkmış, bu anayasa çalışmasının yeniden kuruluş anayasası olacağını belirtmişti. Halbuki yeniden kuruluş anayasası ifadesinin asıl mimarı eski C I A ajanı Graham Fuller'di. Sonra karşımıza aynı ifadelerle külliyede anayasa hazırlayanların başındaki Profesör Doktor Yavuz Atar çıkacaktı. Hani FETÖ'nün Mimoza Yayın Şirketi'nin ortağı olan ama yargılanmayan Yavuz Atar. Bankasya Yönetim Kurulu üzerinden Sami Karahan'ın hem ortağı hem de çok samimi arkadaşı olan Atar. Atar yazdıkları anayasanın başlangıç bölümünü değiştireceklerini, bunun kapsayıcı bir anayasa olduğunu söyleyecekti. İşte bu sözlerden aylar sonra on Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye Gazetesi manşetten ilk dört maddeye kritik revizyon, anayasanın dili değişiyor haberleriyle karşımıza çıktı. Habere göre millet tanımı değişecek, dil de değişecekti. Bunu hazırlayan da işte A K P'nin ta kendisiydi. Onların da bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına vurgusunun altında sadece özerklik ve millet kimliğinin yer alması yatmıyordu. Buna ek olarak bin dokuz yüz yirmi birde devletin dini İslam'dır maddesinin yeniden gelmesini istiyorlardı. Her şey açıktı. Tüm partiler bin dokuz yüz yirmi birde birleşmişti. Bu yazıya altılı mutabakatı kimler yazdı bir bilseniz başlıklı yazıma toplumun ilgi gösterip tek bir siyaset partisi yetkilisinin tek cümle etmemesinin anlamı ne olabilir sizce sorusuyla başlamıştım. Cevabı şimdi biliyorsunuz. O masada altı parti yok. sekiz parti var. A K P de orada, masanın tam ortasında. Ve hepsi bin dokuz yüz yirmi üç öncesini istiyor.